Kayıklar
Evet, şimdi delikleri kapatıyoruz.
Gecenin üçüdür. Gecenin üçündeyiz de.
İşin ustası abim önce polyesteri koyuyor. Bu önemli. Çok fazla koymayın. E, hakkından gelemezsiniz. Tek sefer süreceğiniz kadar polyester yapın. Daha sonra neyi koyuyoruz abi?
Hızlandırıcı.
Hızlandırıcı koyuyoruz.
Ama karışık da satılıyor.
Bunun ölçüleri önemli.
Karışık da satılıyor.
Fazla koyarsanız,
Bilmeyenleri varsa karışık alsın hazır.
evet, bu hızlandırıcı, bakın zaten renginden de anlayacaksınız. Çok değil. Bu şekilde koyup karıştırıyoruz. Rengi tamamen böyle turuncuya yakın bir renk olacak. Öyle olasıya kadar karıştırıyoruz. O karışmadan sertleştirici dökmüyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Burayı yaptık. Gayet başarılı oldu. Şimdi gördüğünüz yer olacak. Şimdi karışım hazırlanıyor.
Rengi değişti.
Evet, bakın bu renk alasıya kadar karıştırıyoruz. Şimdi sertleştirici konuyor. O da aynı şekilde.
Fazla kodumu yetiştiremez.
Evet, polyester hazır. Şimdi sürme aşamasına geçeceğiz.
Helal Telefon şunu daha çok tutuyormuş.
Fırçayı her seferinde tiner içine koyun.
Yok yok.
Yoksa çok çabuk donuyor.
Ondan çöpe at, git yeni fırça al.
Önce polyesteri sürüyoruz. Bol bol sürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fırçayı sağa sola hareket ettiği de vurarak, bol bol polyesterle vurarak sürüyoruz bunu. İşlemini gerçekleştiriyoruz. İşlem bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Bunu birkaç kat yapmanız gerekiyor. Yaydırarak. Islak mendil gibi tamamen eriyesiye kadar üstüne sürüyorsunuz. Daha sonra kuruduğunda zaten hızlı kuruyacaktır. Kuruduğunda üzerine bir zımpara çekip boyayabilirsiniz.